Evet arkadaşlar, sizinle yeni bu konuyu çözeceğiz. Konularla alakalı sorular çözeceğiz. Şimdi başlıyoruz. 72 çarpanlarını ayıracağız. 72 niye bölünür? En küçük 2. 36 niye bölünür? En küçük asal sayı 2. 18. 18 niye bölünür? 2. 9 3'e. 3 3'e. Bitti. Şimdi kaç tane 2 var? 3. 2 üzeri 3. Çarpı kaç tane 3 var? 2. 3 artı 2 5. Bir de sorulan buydu. 120 sayısı nasıl tam bölenlerin? Tam demiş. Bir daha asal olacakmış. 60 30 15 şurası 2 ya da 2 2 2 2 15 dediği için 3'e böleriz. 5 var bir tamam. 2 artı 3 artı 5 10. 315 sayısının pozitif tam bölen sayısı kaçtır? <coughs> Şimdi 315'i bölenlerini bulacağız. 5'e böl. Dur bakayım, başka küçük bölen var mı? 6 3 daha 9, ha 3'e bölüyormuş. 105 3'e böl. 35 5'e böl. 7 7'ye böl. 1. 3'ün karesi çarpı 5'in 5 çarpı 7. Ha. Şimdi burada ne yapıyoruz? Üstleri arttıracağız. Bir de pozitif demiş. Pozitif için 2'ye çarpmamıza gerek yok. 2 artı 1 çarpı 1 artı 1 çarpı 1 artı 1. Böyle yazacağız. 3 2 2. Üzerlerini bir arttırarak çarptık birbirleriyle. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12. Cevap 12.
Kuralımız bu. Pozitif. Bölen sayısını bulmak için bunu yapıyoruz. Pozitif demeseydi, negatif deseydi yine aynı olacaktı. Yine 12 olacaktı. Tek farkı pozitiften negatif olacak. O yüzden 12 olacak ama tamamı deseydi bir de 2 ile çarpacaktık. Asal olmayan demiş. Hayır, yanlış yazdık. 45 45 3'e böl 15, 15 3'e böl 5, 5 5'e böl 1. 2 artı 1 çarpı 2 artı 1 çarpı 1 yazamadık. Ben şimdi şurayı sileyim. Normal yazayım. 3 diyelim, 3 çarpı 3 çarpı 2. Ne oldu burası? 18. Ama demiş bir de asal olmayan demiş. 2, 3, 5 asal. O zaman 18 eksi 3 15 yapar. Cevap 15. Asal olmayan dediği için asalları çıkaracağız. 3 tane asalımız var elimizde. <clears throat> Tam sayı yapan kaç farklı yer vardır? 24 2'ye böl 12, 12 2'ye böl 6, 6 2'ye böl 3, 3'ü 2'ye böl 1. 3'ü 3'e böl 1. Burası 1 diye. Heh. Kaç oldu? 3 3 1 attı 4. 4 çarpı 2 8. Tabi tam sayıyı yapan kaç farklı? En mi pozitif? Ha, en pozitifmiş. O zaman cevap 8.
Yine basit. 1 artı 60 bölü n demek bu. 60'ın bölenlerini bulacağız. 2, 30, 2, 15, 3, 5, 5 bitti. 3 çarpı 2 çarpı 2, 3 kere 2 6, 6 kere 2 12. 12. 12 ile 2 çarp 24. Niye 2 ile çarpıyoruz? Bir de çünkü n bir tam sayı demiş. N bir tam sayı demiş. Negatif dememiş. Pozitif dememiş. N bir tam sayı demiş. Yani negatif de var, pozitif de var. Pozitif tam sayısı bölen 20. 30 açacağız. 30 açacağız. Oradan gidiyor. 2, 10, 15, 3, 5, 5. Bitti. 2 üzeri x artı 1 çarpı 3 çarpı 5. Pozitif tam bölen sayısı. Tamam, x artı 1'i 1 arttıracağız. X artı 2. X artı 2. Şöyle yapalım. 2 çarpı 2 var bir de. 4x artı 8 eşit 20. 4x eşit 12. X eşit 3. Cevap bu. Bu kadar basit. Ne yaptığımızı anlatalım. Pozitif tam sayı böleni nasıl buluyorsak öyle buldum. 30'da asallarını ayırarak yaptım. <coughs> A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A kare eşit 24 çarpı B. 24 ne yapar? 24 ayır. 2, 12, 2, 6, 6 2'ye böl 3. 3'e böl 1. 2 üzeri 3 çarpı 3. A'nın karesi eşit. 2 üzeri 3 çarpı 3. Yani kare sayı eşitleyeceğiz. Ne yapabiliriz B'yi? B eşit 2 çarpı 3 yaparsak olmaz. 3'ün 3. kuvvet desek o da olmaz da.
Bakın 2 çarpı 3 mi yapar? Evet, 2 çarpı 3 bu olacak. Başka türlü olmaz. 2 üzeri 4 yapar. O da 4'ün karesi. Doğru. 4'ün karesinden yapar. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere x küp eşit 360y. 360 çarpanlara ayırırız. 2 180, 2 90, 2 45, 3 15, 3 5, 5 1, 1 2 3, 2 üzeri 3 çarpı 3'ün karesi çarpı 5, 5'in karesi çarpı 3, 25, 3 daha 75. Ha, ne çıkmadı? Bir yanlış lazım. Ha, X de Y'nin toplamıymış. 25, 3 daha 75 yapar herhalde. 75. X de 30'du. Topla 105. Cevap 105. 2 çarpı 8 çarpı bir pozitif sayının karesine eşit olduğuna göre n'in alabileceği en küçük değer kaçtır? Ha, 8'i 2'ye böl 4, 4'ü 2'ye böl 2, 2 2'ye böl 1. 8'i 3'e böl 1. Yok 2. 3 kere 2 6 yapar, doğru. 8'i 5'e böl 1. 8'i 7'ye böl 1. Ne yaptık? Şimdi tamamını yazacağız. 2 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 çarpı 7. 5 iğrenç oldu. Şu 2 de biraz kıralım oldu. Tamam. Şimdi oldu. 5. üzeri 1, 7 üzeri 1. 2 çarpı 5 çarpı 7 olmalı. Şurada m var tabi. 5 kere 2 10, 7 daha 70.
En çok kaçtır diye sormuş. Ha, asal çarpanı 7. En büyük asal çarpanı 7'ymiş. 10 olacak. Çünkü 11 asal sayı olduğu için en büyük asal çarpanı 11 oluyor. 11'den küçük oluyor. Yani 7'den sonra en büyük asal çarpanı 11 olduğu için 11'den küçük olacak. O da 10 olur. 10 faktöriyel olduğuna göre A sayısının asal tam bölenlerin toplamı kaçtır? 3. 3'e böl 1. 2 çarpı 3. Tamam. Şimdi 12 yazacağız. 12'de 2'nin karesi çarpı, dur şurası olmadı. 2'nin karesi çarpı 3, 3 olacak şurası. 2 2 4. Diğeri de 3'ün çarpı 3'ün karesi çarpı demiş olacak. Şuraya aşağı düzgün yazalım. Şöyle temizleyelim burayı, tamam ha. 2 çarpı 3 artı 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 3 artı 3'ün karesi çarpı 2. Heh, böyle olacak. O zaman ne var, ne oluyor? 2 3 oluyor. Sadece benim anladığım böyle. O da 5'te. Niye yanlış yaptık bunu şunu? Baştan bir daha yapalım bakalım. Altının karesi diyelim. Altının karesi parantez içinde 1, 4, 9, 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 14. Ha, buradan 7 geliyormuş. Bir de 7 varmış. 7'yi bulamadım az önce. Niye bulamadıysam yanlış yaptım herhalde. Aşağıdaki hangisi 8 farklı?
6 faktöriyel parantezinde aldığımızda 6 faktöriyel parantezinde aldığımızda 96 faktöriyel çarpı 95 çıkar. Pardon, 95 demişim, 55. 95 55 ha. 7 kere 8 56 yapar. 56 eksi 1 55 yapar. Tamam. 6 faktöriyel çarpı 55 yapıyor. Şimdi bunu çarpan ayıracağız. Nasıl ayıracağız? 6 faktöriyel çarpı. Ayıramayız. O zaman 5 olur. 5 çarpı 11. 6 faktöriyel. 6 faktöriyel işte 6, 5, 4, 3 hepsi olduğu için. 11 oluyor. 7 oluyor. Bu 7. 7 var mı? Yok. 5 çarpı 11 içinde var mı? 7 yok. 6 faktöriyelde var mı? 7 yok. O zaman 7 cevap. 7 parantez alacağız. 7 parantezinde 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı. O zaman ne yapacağız? 7 çarpı 9 çarpı 10 bölü 2. 7 çarpı 3'ün karesi çarpı 5. Ne diyor bize? Dur, şurası yazamadık. 7'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. Yine bir daha sayının tam pozitif bölümüne üstleri bir atlayacağız. 3 çarpı 1 çarpı 1. 2 çarpı 1. Üstleri bir atlayacağız diyorum. Hı. 18. Yanlış yazdım. Ha pardon, 12. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12. Ha, şimdi oldu. Tamam, cevap bu. Şimdi diğerine geçiyoruz. 2 3 2 üzeri n çarpı 5 üzeri n. N artı 2 çarpı 2 çarpı n artı 1. Bunun cevabı 84'müş. N işlemi yapınca n artı 1 eşit 6, n eşit 5 çıkıyor buradan. Tek tek işlem yapıyorum. Bunu burayı tamamını 84'e eşitleyeceğim. Yani oradan çıkacak sonuçlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.